IEMS Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Bugün İsviçre'den Ozan abim geldi. Arabamıza Premium S kitimizi göndermiştik ama özellikle geldi. Burada takmamı istedi ve sistemimizi montajladım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Giriş yerimi şu şekilde yaptım. Ozan abiyle bir iki dakika sohbet edeceğim. Ozan abi merhaba.
Merhaba.
Abi bize güvenerek IEMS ailesine hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Araba ortalama stabil kullandığında ne yakıyordu Ozan abi?
8, 8,5 civarı.
Şimdi birazdan tecrübeye çıkacağız. Stabilde kaça kadar düşecek göreceğiz.
İnşallah.
O gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım. Arabamız kaç model?
2004.
Tamam. Ne markaydı?
Audi A6.
Tamam güzel abim. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim arabamızı. Özellikle bize montaja geldi Ozan abi. Ben de o yumurtayı ona kırdırmayacağım Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar şu anda 9.2. Devam et Ozan abi. 8.2. Onu da sıfırlayacağız. 8.3.
Tamam.
Şimdi 150 kilometre menzilimiz var. Bir tanesini 9.2'yi sıfırlayalım abi. Basılı tuttuğumuz zaman ötekini mi sıfırlıyor acaba? Tamam.
Bir dakika.
Sıfırladı mı? Yok.
Birini sıfırladık.
Tamam. Bunu da sıfırla.
Sıfırlamıyor. Diğerine bakayım.
Basılı tutman lazım. Onu da sıfırlamadı. Yine tekti. Demek ki 9 noktayı alalım abi.
Şurayı sıfırladı. O bir de orayı sıfırladı ama bir dakika. Şunu bir de şöyle deneyeyim.
Heh, şimdi oldu abi. Bunu da sıfırla abi.
Bu sıfırlayamıyoruz herhalde, değil mi?
Sıfırlamadı.
Bu sıfırlamıyor abi.
Sıfırladıklarımızdan alın bir tanesini. Bu da algıladıkça indirir tahmin ediyorum.
Diğerlerinden artık bakacağız.
Tamam. 8.2 vardı ya abi.
Hı hı.
Deminkini. Onu alalım tekrardan 8.3'ü.
8.3. Bu muydu?
Tamam. Bu birincisiydi. İstersen bu da kalabilir.
Tamam, bu kalsın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. Ozan abicimin arabaya sistemi taktım. Soldan abi devam edeceğiz. Montajını da yaptım. Tecrübeme de çıktım. Ozan abi 2500 kilometrelik bir yoldan geldi. Şimdi arabada neler hissediyor bize tek tek izah edecek. Ozan abicim merhaba.
Merhaba.
Evet Ozan abicim, top sizde, herkes duysun. Arabada neler hissediyorsunuz abi?
Derya Ustam, önce Allah sana gerçekten bir ışık vermiş. Sen bunu değerlendirmişsin.
Ay canım abi, teşekkür ederim.
Çünkü her şey Allah'ın izniyle olur ancak. <clears throat> Ama İstanbul trafiğine çok alışık değilim. Araba kullanmaktan korkuyorum şu anda. Çünkü gaza dokunduğum anda araba gidiyor.
Tamam.
Toparlayamayacağım diye korkuyorum.
Allah korusun abi.
<laughs> Gerçekten harika. Hem çekişte, performansta hem de gazda çok hafif dokunuyorum. Araba bambaşka bir şey oldu ki benim arabam güçlü arabadır. Hani 3000 motor dizel.
Tabii, tabii.
Buna rağmen çok büyük fark var. Eline sağlık ustam.
Allah razı olsun. Burada da ben toparlayayım. Avrupalı bu sistemi hava kirliliği için değerlendirdi ve egzozdan çıkan karbon miktarını ölçen apkazağına girdiğinde karbon salımını düşürdü. O da neden? Sistem yağ devriyle yağ basıncını harareti önlerek sürtünme payını azaltıyor. Çünkü verimli yakmasını sağlıyor. Torktaki artış nedeni de motorda blok sayısı metal ısı derecesine göre genleşme yapıyor. Arabalarında en büyük şikayeti ısı derecesini ayarlayamadığı için devir kaybetmesi. Siz de o yumurtayı kırmadan bu devri yakalamış oluyorsunuz abi.
Vallahi yumurta kırılmıyor.
Tamam abi.
<laughs> Azıcık dokunuyorum, araba fırlıyor.
Abi şu anda ne yakıyor gösterebilir miyiz?
Tabii ki
Arkadaşlar şu anda tamam abi, çok güzel.
6.7. O da ki daha 10 dakika olmadı çıkalı.
Daha dur bak neler olacak, ne mucizeler olacak. Ozan abi size ricam, siz de düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim.
Tabii ki, <laughs> tabii ki yazarım ustam, ne demek.
Tamam abi.
<laughs> Sen böyle bir alet yapmışsın.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Abi ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık diyorum. IEMS ailesine hoş geldin abi.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten.
Bir mukabele.
Sağ ol.
Hoşça kalın. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Saygılar diliyorum.